E, yeri hiçbir zaman doldurulmayacak. O gerçekten iyi bir devrimciydi. İyi bir önderdi. İyi bir dosttu, arkadaştı. Hiçbir zaman unutmayacağız. O kadar çok şey var ki söyleyecek. Ne söyleyelim?
Efendim hemen başımız sağ olsun diyelim. Türk müziğinin önemli ismi Edip Akbayram'ı da kaybettik.
Evet.
Neler söyleyeceğiz efendim?
Hem Türk müziğinin hem ülkemizin e, önemli, değerli bir sanatçısıydı. İyi bir abimizdi. E, yeri hiçbir zaman doldurulmayacak. O gerçekten iyi bir devrimciydi. İyi bir önderdi. İyi bir dosttu, arkadaştı. Hiçbir zaman unutmayacağız. O kadar çok şey var ki söyleyecek. Ne söyleyelim? Mekanı cennet olsun.
Sevenleri, seven, sevenleri, sanatçı dostları da yalnız bırakmıyor bugün efendim.
Hiçbir zaman unutmayacağız.
Vefa en güzel örnektir derler ama.
Bırakmayacağız. Evet, arkadaşlarımızı gönderiyoruz. Sırayla gönderiyoruz. Edip abi de e, içimize gerçekten büyük acılar ekti. Dileriz ki bu acıları çok sık yaşamayız.
Amin.
Ama böyle gerçekten sağlam devrimci bir abimizi kaybettik.
Efendim başımız sağ olsun diyelim efendim.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Hepimizin başı sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.